Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dokuz Nisan iki bin yirmi bir ve yanımda gördüğünüz gibi efsane bir araba var. Scirocco. Ekstralar, bol ekstrası olan bir araç. Detaylıca bakacağız. Aracı, aracın sahibi Selçuk abiye de çok teşekkür ederim. Selçuk Yılmaz abiye de. Onu da Instagram'dan takip etmiyorsanız takip ederseniz güzel olur. Hadi gelin arabaya bakalım ama öncesinde hatırlatma yapmam gereken bir durum var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve Instagram adreslerimizi takip etmeyi unutmayın. Aracı inceleyeceğiz ve sonrasında teste çıkacağız. Bakalım nasıl bir arkadaş. Çok merak ediyorum ben de. İlk kez böyle bir araç anlatacağım. Heyecanlıyım. Araba iki bin on üç model, en başta söyleyeyim. Aracımız bir dört T S I motor ve yüz altmış beygir. Hani pek çok Scirocco'da stage yazılımlar oluyor ya da işte diğer türde yazılımlar oluyor ama bu araba stok yüz altmış beygir. Arabada krom egzozlar var. Hani ses duyunca, egzoz sesi duyunca onu göstermiş olayım. Krom egzozlarımız var. Çift çıkış. Arabanın sesi yani içinden çatır çutur sesler geliyor yani. Bayağı iyi. Kondisyonu da bayağı iyi. Aslında böyle biraz hava hem yağmur sonra güneş açıyor. Ondan dolayı araba biraz kirli gibi gözüküyor ama kondisyon anlamında falan bayağı iyi. Arabanın orijinal rengi beyaz ama arabada kaplama var. Kırmızı, onlar da bayağı güzel. Arabayı kilitledik. İçinden anahtarı aldık ki ne olur ne olmaz diye arabanın kaplaması var. Şimdi bak şu detayı göstereyim. Lazer kesim camlarımız mevcut. Scirocco iki bin sekiz yılında tanıtılıyor ve iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllara kadar geliyor. Ama aslında bin dokuz yüz seksenli yetmişli yıllarda da Scirocco vardı. Vardı. Evet, ama doksanlı yıllara doğru geldiğinde Volkswagen markası Scirocco'yu durdurma kararı almıştı o zaman da. Arabanın pek çok yeri işte piyano black.
Buralar mesela logo sonradan piyano bilek yapılmış. Haricinde şura ayna kapağının bir kısmı sonradan piyano bilek ve M beşte mesela M beş çektiğimizde söyledim, olmazsa olmaz yarasa kapak, yarasa tip ayna kapakları. Haricinde ise arabada ne var? Jant var. Dedik biraz ekstralı bir araç ve olmazsa olmazlarımız jant ve bence bu arabaya da yakışmış bir jant var. B B S jantlar var. Arabada yirmi iki inç jant var. Lastik ebatlarını hemen söyleyeyim. Burada ön arka liplerimiz var. Tampon ekleri, marşpiyel ekleri falan var. Evet, iki yüz yirmi beş kırk yok. Bir dakika. yirmi iki değil ya, jantlar yirmi iki değil, on sekiz mi acaba? Jantlar on sekiz. Aynen. Jantlarımız on sekiz. Bu araba zaten yirmi iki fazla büyük gelir ya. Ben orada bir yirmi iki gördüm ama nerede bir yirmi iki gördüm? Acaba iki yüz yirmi beşi mi ben yirmi iki diye gördüm? R yirmi iki diye gördüm. Diğer taraftan bakalım. Ben böyle bazen lastiklerde göremeyebiliyorum. İnsanlık hali. Şimdi yine göremedim. Şurada kalmış. Burada nerede kalmış? He, on sekiz bak, iki yüz yirmi beş kırk Z R on sekiz. Ya yirmi iki inç zaten Scirocco'ya jant olmaz ya. Ben de dedim ne yani, konforu da fazla, öyle sıkıntılı değil çünkü arabanın. Ne yani yirmi iki inç, yirmi iki inç taşıyorsa süper bir şey falan diye düşünüyordum. Yanlış görmüşüm. iki yüz yirmi beşin yirmi ikisini büyük ihtimalle ben R'den sonrakini gördüm. Logolar tabii parlak siyah piyano bilek. Arabanın kaplaması falan bayağı güzel ama araba hani temiz duruyor. Şık. Spoiler eklenmiş ve piyano bilek. Yani siyah boyanmış daha doğrusu. Kaplama değil. Ayna kapak şey, kapı kollarımız. Bak. Şöyle bak. Açacağımı anladı ya. Çakal. Hemen hop. Şuralar mesela piyano bilek. Araba aslında bol bol ekstrası olan bir arkadaş. Ve benim de bir zamanlar aklımda bulunan bir arkadaş. Volkswagen bunu aslında uygun maliyetli bir spor araç amacıyla üretmiş ve bayağı da güzel bir arkadaş. Ülkemizde de çokça sevilen bir arkadaş. Buralarda işte plastik bir aksesuar var. Turuncu. Normalde kulakçıklar var. Spor bir kulakçık eklenmiş ve R direksiyon ve bayağı iyi yani. Ekranı da var. Dijital klima. Şöyle.
Ekran orijinal ekranı bu arada. Araba motor stok. Ellenmemiş. Arabanın motoru ellenmemiş vaziyette. Stok orijinal. Ellenmemiş olması benim çok hoşuma gitti açıkçası. Ben direkt ellenmiş olabileceği düşün, olabileceğini düşündüm çünkü. O yüzden benim hoşuma gitti Scirocco bu arkadaş daha doğrusu. Scirocco'lar genel anlamda böyle hani ellenmiş, oynanmış, yanlanmış araçlar gibi gelebilir ama bence öyle yani bazı arabaların fıtratında var yanlamak, <laughs> eğlenmek falan. Bu araba da o arabalardan biri. Ön camlar zaten otomatik, söylememe gerek yok. Araba aslında Golf beş ile Golf altının platformundan yükselen bir arkadaş. Golf beşin platformundan yükselen bir arkadaş. Hem Scirocco için açıklama iki bin on yedide şuydu. Hem tasarım anlamında hem de altyapı olarak araç eskimiş bir araçtı. Ve o yüzden üretimden kaldırmak durumunda kaldık. Ve düşük satış rakamları sebebiyle gibi bir açıklama gelmişti. Deri ve alkantara karışımı bir koltuk var. Vites topuzu da ne? Kadifemsi bir de temada gayet güzel. Kırmızı dikişli deri direksiyonumuz var. Ve arabada sunroof var. Şöyle Nisan geldi, ilkbahar geldi ama bir şey yapamadık ya. Havalar falan. Kadran selamlama. Şey miydi? Onu öğreniriz. Perdemiz manuel. Araba bu şekilde aslına bakarsanız. Ve bayağı da güzel bir arkadaş. Yani ben seviyorum Scirocco'ları. İşte piyasası yaklaşık bir buçuk sene önce falan yetmiş binlerden başlıyordu iki bin dokuz iki bin onları. Ama baktık ki piyasası bayağı uçmuş vaziyette. Yani şu anda daha demin duydum, yetmiş bin liraya alınan bir araç yüz yüz otuz yani yüz otuz yüz kırk bin bantlarına satılıp yüz altmış bin liraya geri alınabilir derecede piyasası artmış vaziyette bu arkadaşın. Şöyle de aydınlatmalarını göstermiş olayım. Aydınlatmalar da tabii ki farklı. Şöyle mecburen anahtarımızı takacağız. Kadran selamlamayı gördünüz. Şöyle. Umarım açabilmişizdir. Bu araba da bayağı güzel araba yani. Bakılmış edilmiş bir araba. Buralar kaplama. Buralarda Amerikan sinyaller var bak.
İçinde Almanya logosu var. Şey ama o hani sticker olan şey, servis, H K S servis, H K S markalı bir farda bulunuyor arabada. Bayağı iyi yani aslına bakarsanız arabanın hani aydınlatma konusunda. Arkalarda bu şekilde. Hava gündüz olduğu için fazla belli olmasa bile bayağı iyi aslına bakarsanız. Ama arabanın egzozlar krom ve egzoz sesi bayağı iyi. Şimdi arabayı test olayına değindiğim zaman Selçuk abi dedi ki şoförlüğün var mı senin dedi. Var abi dedim. <laughs> İyi o zaman dedi. Sinyallerimizde normal bir araç haricinde farklı olarak altlarda, onlar da hani spor tek kapı bir araçta makul, hani farklı tasarım değişiklikleri güzel oluyor ve bayağı şık gösteriyor aslına bakarsanız arabayı. Çamurluklar kendi orijinal genişliği, yanakları çok geniş lastiğin. Bunda herhalde ya on yedi ya on altı olması lazım ya orijinalleri. Hani on yedi veya on altı olması lazım. Jantın kendi orijinali. Bu araba D S G yedi ileri otomatik, yarı otomatik daha doğrusu. D S G zaten biliyorsunuz. Ve bakalım Scirocco ile bir testi yapacağız. Nasıl bir şey çıkacak ortaya ben de bilmiyorum. Eğer ki hala daha deminki konuda mutabık kalabilirsek güzel bir test çıkaracağımıza inanıyorum. Hadi gelin test sürüşüne doğru çıkış yapalım. Şimdi arabanın içerisine bindik ve teste başladık. Selçuk abi teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim kardeşim.
Abi araba bayağı iyi aslında ya ben.
Kanka arabaya bindiğinde mutluluk veriyorsa iyidir zaten.
<laughs> Mutluluk vermez mi abi ya? Ya bazı arabalara mesela önümüzden geçiyor. Alakası yok ama Duster'a farklı bir şeyler yaptım mı yakışmaz ama Scirocco'ya yakışır mesela.
Scirocco kendisi zaten güzel bir araba.
E tabi. O da olduğu için.
Sadece birkaç dokunuş. Hani F birimiz de var.
Evet. Mesela.
Mesela bunlar ekstra.
Yani.
Volkswagen'e teşekkür ediyoruz buradan.
<laughs> Aynen öyle. Buradan Volkswagen'e sonsuz teşekkürler.
<laughs> Coil var önde.
Evet.
Sekmesini sorarlarsa coil'den dolayı sekiyor.
Evet.
Şu an düşük ayarda çünkü.
Hı hı. Önde biz değinmeyi unuttuk ayrıca abi, onu da teşekkür ederim. Coil var önde. Arkalar orijinal. Stok. Motoru da stok. Zaten motora ellense motor sıkıntı yapar herhalde değil mi abi?
Tabii ki bir önceki Scirocco'mda benim yazılım yapmıştım.
Ondan.
Buji falan. O bir piston eritmişti. Üçüncü piston eritti.
O.
O yüzden buna yazılım yapmıyoruz kanka. Belli bir kilometreden sonra yazılım yaramıyor bu arabalar.
Mesela kilometre olarak ne kadar diyebiliriz?
yüz yirmi yüz otuz binden sonrası sıkıntı ya. Çünkü vadeni doldurmuş oluyor.
Hı. Hı hı. Bunu da öğrenmiş olduk. Yani benim mesela yazılım için soran kişilere ben direkt S- Yani hiç yaptırma diyorum da.
Ya tabii ki çok iyi değil çünkü ona göre parçaları da desteklemen gerekiyor. Atıyorum turbosu, intercooler'ı, pistonu,
Evet tabii. Allah, araba bayağı güzel ya.
direksiyonu da Kahraman Usta profesyonel şekilde kapladı.
Evet.
Oto derece buradan da reklamı yapalım.
Abi araba güzel ya. Bayağı. Ses sistemi orijinal herhalde.
Yok. Bir orijinalde bas falan var işte.
He. Tamamdır.
Binlik.
Müziğimiz olsaydı denerdik. Şey, telif sıkıntısı oluyor ya ondan.
Yok.
Bir sıkıntımız
He, telif doğru söylüyorsun. YouTube'da öyle bir şey var.
oluyor maalesef abi. Tabii Instagram'da öyle bir şey olmadığı için. Yanlışım yoksa abi şeyi alıyor. Kişinin dinleme listesini alıyor o şarkıcının.
Aynen.
Araba. Sesi içeriye kadar geliyor ya. Krom egzozlar.
Evet, altmış birlik krom boru var.
O.
Çift çıkış. Aktif.
Oh. Mis. Ama bu olmadı abi ya. Trafik trafiği bilemedim.
Trafik, trafik bizi üzüyor her zaman İstanbul kankam.
<laughs> Trafik maalesef üzüyor bizi her zaman. Bunlar şey değil mi abi? Plastik.
Onlar, bunlar plastik kanka, led ışık bunlar.
Ambiyans. Ha. Ha, led ışık.
Sonradan yani led onlar.
Ha.
Bak şu an gündüz olduğu için belli olmuyor, akşam
Akşam güzel yanar ya.
tabii ki.
Üf. Torpido yapısı olarak da aslında Golf altıyı andırıyor. Jetta'yı, Golf altıyı falan ama araba
Hepsi aynen birbirine benziyor, doğru.
Scirocco farklı bir dünya.
Scirocco evlat.
<laughs> Scirocco farklı bir dünya. Zaten ben Selçuk abiyle konuştuğumuz zaman Scirocco'yu söylediğinde abi dedim ne diyorsun sen ya dedim. Dedi sağ olsun. Gel yardımcı oluruz kardeşim benim dedi. Öyle de gelmiş olduk.
<laughs> Tabii ki kanka, kırar mıyım ben seni?
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın. Abi var mı eklemek isteyeceğim bir şey bizim takipçilerimize?
Takipçilerine çok selam olsun. İnşallah Allah daha iyilerini nasip eder onlara.
İnşallah.
Şu anlık baba bu kadar. Saygılar, sevgiler.
Eyvallah abi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Selçuk abiye de çok teşekkür ederim. Araba güzel bir araba. Abi başka içerikler de gelir mi? Arabayla ilgili. Yapar mıyız?
Gelir, yapacağız.
Tamamdır. Sözü de aldık. Ve o şekilde de videoyu kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.